Suçtur sevgili Nezahat Hanım.
Suçtur. Hı hı.
Şimdi yine dilden dile, gönülden gönüle, uzun yıllardan bu yana söylenerek gelen türkülerimizden bir güzel türküyü, belki bir Ege türküsü bilmiyorum. <laughs> Benim çok sevdiğim bütün türküleri severim ayrımsız. Ben şuna inanıyorum. Türkiye Türksüz ve türküsüz olmaz ama Kürtsüz de olmaz. Lazsız, Çerkessiz, Acemsiz de olmaz. Türkiye mozaik bir ülke.
Mozaik.
Biz hep birlikte varız efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak da Edirne'den Kars'a ayrımsız tüm mozaikler olarak da varız. Hepimiz de türküyü severiz, söyleriz. Şimdi yine bütün hastalarımız için hazırlanmış bir türkümüzü başta Büyük Valimiz Mustafa Büyük Beyefendi'ye ve bizi izleyen güzel eşine, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü Bey'e ve güzel eşine, efendim Soner Çetin Bey'e, e, sevgili eşine, e, Zeydan Karalar'a sevgili eşine, sevgili Bilal Uludağ'a ki Adana'nın en çalışkan belediye başkanlarından biri, Sarıçam'a ve e, değerli eşine, sevgili kardeşim Mahmut Çelikcan'a ve değerli eşine, Ceyhan Belediye Başkanı Alemdar Öztürk'e ve değerli eşine, vallahi saymakla bitmez. Ee, sevgili Nezahat Hanım'a, iki yavrusuna, e, Beyaz Atlı Prensi Suha Bey'e, efendim Çukurova Aşkım Tüfekçi Hastanesi Başhekimi Halil Nacar ve tüm e, oradaki sevgili dostlarımıza, Müdür Musa Bey'e <coughs> kaldı mı? Abi herkese, herkesime Çukurova sıcaklığında sevgi, saygı, güven, birlik, dirlik, barış adına hep birlikte söylüyoruz.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Leyla başım açtı türlü belayı. Leyla başım açtı türlü belayı. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel barışalım baban kıysın nikahı. Gel barışalım baban kıysın nikahı. Kerpiç kerpiç üstüne düzdüm bir sıra. Kerpiç kerpiç üstüne düzdüm bir sıra. Leyla'dan haber aldım, gitmiş Mısır'a. Leyla'dan haber aldım, gitmiş Mısır'a. Leyla'dan haber aldım, gitmiş Mısır'a. Kuzu olup melese arkası sıra. Kuzu olup melese arkası sıra. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel barışalım baban kıysın nikahı. Gel barışalım baban kıysın nikahı.